Hazreti EBUBEKİR Efendimiz halife oluyor Peygamberimizin bu dünyadan göçüşünden sonra. İlk halife kendileridir. Ve o kadar büyük bir yük var ki sırtında. Kendisinden önce halife yok, peygamber var. Öyle bir yükü devralmıştır. Ee, işi, gücü işte adaleti sağlamak, İslam devletinin umdelerini yerleştirmek, Efendimiz henüz vefat etmemişken yola çıkan İslam ordusundan gelen savaş haberlerini denetlemek, tayinler yapmak filan. Bu kadar işin gücün arasında gizli bir adeti var. Sadece Allah bilmeli. Nedir bu gizli adet? Medine'nin uzak e, mahallelerinden birinde iki gözden ama bir yaşlı kadın yaşamaktadır. Hazreti EBUBEKİR her akşam, gece, işi biter bitmez önce o eve uğruyor. O yaşlı kadına hurma yediriyor, onun karnını doyuruyor, ondan sonra evine gidiyor. Bunu her gün yapıyor. O kadını besleyen Hazreti EBUBEKİR. Ve Hazreti Ömer bir gün Hazreti Ebubekir'i takip ediyor. Bu nereye gidiyor? Yani normal yoldan evine gitmiyor. Bir yerlere sapıyor. Hazreti Ebubekir'in böyle gizli gizli iyilikler yaptığının farkında. Takip ediyor ki doğru. Bir yaşlı kadının evine girdi. Onun ağzına hurmaları tek tek verdi. Suyunu içirdi ve evine gitti. Hazreti Ebubekir'in haberi yok. Hazreti Ömer gözetliyor bunu. Aradan zaman geçiyor. Derken Hazreti EBUBEKİR, onun da zamanı bitiyor, vefat ediyor. Çok ilginçtir. Ee, Hazreti Osman dışındaki diğer üç halife, üçü de altmış üç yaşında vefat etmiştir. Hazreti Ömer de, Hazreti EBUBEKİR ve Hazreti Ali altmış üç, Hazreti Osman seksene kadar buldu. Ve hepsi de pazartesi günü vefat etmiştir. altmış üç yaşında ve pazartesi günü. Hazreti Ebubekir'in dünyasını değiştirmesinden sonra halife olan Hazreti Ömer bu adeti devam ettirir. Kadıncağızın zaten gözleri görmüyor. Ne bilecek ki?
Kimin getirdiğini.
Evet. Aynen Hazreti EBUBEKİR gibi takip ettiği yollardan gidip kadıncağızı buluyor. Hazreti Ebubekir'in sünnetini yerine getiriyordum diyor Hazreti Ömer. Yediriyor filan. Kadın bir iki hurma yer yemez diyor ki sen EBUBEKİR değilsin. Koca Ömer sesini çıkarmıyor. Sesi gür çünkü. Sesi çıkarsa EBUBEKİR olmadığı anlaşılacak. Kadın diyor ki sen EBUBEKİR değilsin. Der demez. Yani iş ortaya, nereden anladın diyor. Kadıncağız diyor ki o çekirdekleri çıkarıp öyle veriyordu ağzıma. İşte digergamlık budur. Anladınız mı?
Eyvallah.
<laughs>